Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Portakal ile Sohbet Ediyorum bölüm 4'ü çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ceren'in hazırlamış olduğu soruları hep birlikte cevaplayacağız. O zaman hemen başlayalım. Ama bu sorular sayılarla ilgili. Birinci sorumuz gelsin. Senin en sevmediğin rakam hangisidir? Arkadaşlar şöyle diyeyim. İstiyorsa birden 10'a kadar olsun veya birden 100'e kadar olsun. Ben tüm sayıları seviyorum. Yani sevmediğim bir rakam yok. Yani sevmediğim bir rakam yok. Ben bütün rakamları seviyorum. Ha bu arada bugün bir konuğumuz gelecekti ama onda bir sıkıntı olmuş. Uçağa kalkamamış. Onun için gelemedi. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda arkadaşlar, senin en sevdiğin rakam nedir? Neden? Arkadaşlar benim en sevdiğim rakam mesela 1'den 10'a kadar 5'tir arkadaşlar. Ben 5 rakamını çok seviyorum. Neden ne diye sorarsanız arkadaşlar yani 1'den 10'a kadar 5 ortası oluyor. Bir 5 daha eklerseniz 10 oluyor. Onun için ben 5 sayısını gerçekten çok seviyorum. Okunuşu da çok güzel. Şimdi üçüncü sorumuza geldi sıra. Hemen ona da bakalım. Gördüğünüz gibi eğer birisi sana aklından bir sayı tut deseydi sen hangi sayıyı tutardın? Arkadaşlar ben hangi sayıyı tutardım? Mesela 1'den 10'a kadar derse, bu arada bütün sorularımız 1'den 10'a kadar. Ben 7'yi tutardım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız çünkü aklıma 7 geliyor. Tamam, şimdi de son sorumuza geldi sıra. Hemen ona da bakalım. Önüne bir kremalı pasta gelse sen ondan kaç tane yersin? Arkadaşlar şöyle diyeyim, bu birazcık saçma bir soru gibi gelebilir size. Ama benim için saçma değil yani çünkü rakamları içeriyor. Arkadaşlar şöyle diyeyim, krem şantiden nefret ederim, nefret. Gerçekten nefret ederim. Hiç sevmiyorum arkadaşlar krem şantiyi. Ama mesela krem şantinin kakaolusu veya çileklisi olursa ona bayılırım. Ama burada normal sade krem şantili pasta demiş. Sıfır olmadığı için ben sadece bir dilim yerdim. Bir dilim. Çünkü arkadaşlar sevmiyorum. Evet, tüm sorularımızı cevapladık. Bugünkü Portakal ile Sohbet Ediyoruz bölümü bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı, aynı zamanda beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.